Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomuz. Bugün sizlerle birlikte geçen hafta bay geçen Galatasaray Fatih Karagümrük maçından muhtemel 11'inden Galatasaray'ın bahsedeceğim ve maç üzerinden az da olsa konuşacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sizi de ailemizde görmek isteriz. O zaman Galatasaray'ın ilk 11'i hakkında başlayalım. Arkadaşlar ilk başta benim tahmini ilk 11'im böyle olacak. Kalede Fatih olacak. Linnes, Donk, Marcao, Emre Taşdemir, Taylan, Oğulcan, Feghouli, Emre Kılınç, Emre Akbaba, Diagne. Bundan önceki videolarımda da Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ilk 11'lerini tahmin etmiştim. Bugün de Galatasaray'ın ilk 11'inden tahmini, muhtemel 11'inden kendime göre bahsedeceğim. Arkadaşlar hemen geçersek ilk başta geçen hafta Galatasaray bay geçti. Aslında bay geçmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu pek çözemedim aslında. Çünkü Galatasaray şu an aslında geçen hafta oynasaydı, kazansaydı çok büyük bir başarı elde edecekti. Çünkü Fenerbahçe kaybetti, Beşiktaş da kaybetti, Trabzonspor puan kaybı yaptı. Dolayısıyla Galatasaray'ın önü aslında çok büyük açılacaktı ama bay geçti. Ama şöyle bir şey olsaydı mesela hepsinin kazandığı bir fikstürde Galatasaray bay geçseydi daha da sıkıntı olabilirdi. Aslında kötünün iyisi diyebiliriz. Ha, belki Galatasaray da kaybedecekti, bilmiyoruz ama Galatasaray'ın yani kaybettiği bir şey yok geçen hafta. En azından bay geçerek hiçbir şey kaybetmedi. İlk 11 hakkında başlarsak kalede Fatih'in olacağını düşünüyorum. Fatih yani Galatasaray seviyesi için bence düşük bir kaleci. Yani Galatasaray büyük bir camia ve Fatih'in bence onu kaldıramıyor şu an, yani 34 yaşında zaten. O da zaten yedek kaleci olsun diye, Muslera'nın alternatifi olsun diye alınmıştı. Muslera sakatlanmıştı zaten. Aslında Muslera'nın sakatlığı geçene kadar bir tecrübeli kaleci alınmak istendi. Bu Fatih Öztürk'ten yana oldu bu tercih. Fatih istenildiği gibi performans sergileyemedi. Onun yedeği olan Okan Koçuk da aslında istediği gibi performans sergileyemedi. Fatih Hoca kaç maçtır Fatih Öztürk'ü tercih ediyor. Aslında o kadar kötü bir kaleci değil. Ama ben Galatasaray seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Sizin ne düşünürsünüz bu konu hakkında bilmiyorum ama. Yani Galatasaraylılar eminim ki Muslera'nın sakatlığının bitmesini iple çekiyordur. Muslera gerçekten de çok kaliteli bir oyuncu. Yani herkes onun yerini dolduramayabilir.
Şöyle gelirsek kalede Fatih olacak dedik. Linnes olacak kaptan. Zaten kaç maçtır da Linnes oynuyordu. Ben Linnes'in olacağını düşünüyorum. Donk Marcao ikilisi olacak. Marcao zaten çok iyi bir stoper. Bunu biliyoruz. Çokça transfer şeyi de gerçekleşti. Çokça transfer söylentileri gerçekleşti. Marcao Roma'ya gidecek. Marcao şöyle olacak. İyi bir bonservis bedeli ödenecek dendi. Marcao yani özellikle pasör bir stoper ve oyun kurucu bir stoper desek doğru olur. Marcao'nun oynayacağından eminiz zaten. Belki bu ilk 11'de yani Marcao ve Taylan ilk 11'de garanti diyebiliriz. Donk aslında Taylan'ın oynadığı bölgede 6 numara oyuncusu olmasına rağmen Fatih Hoca onu uzun süredir stoperde kullanıyor. Yani geçen seneden beri ve stoperde de başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani genelde orta sahadan devşirme defansif orta sahadan devşirme stoperler kullanılıyor. Yani geçen sene mesela Jailson'da da gördük Fenerbahçe'de. O olmadı, tutmadı. Ama Donk gayet iyi bir şekilde bunu becerebiliyor. Donk Marcao ikilisi oynayacak. Luyindama oynayamayacak. Onun sakatlığı var diye biliyorum. Emre Taşdemir oynayacak. Geçen hafta da iyi bir performans sergiledi. 25 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bence yani iyi bir bek olduğunu düşünüyorum. Yani Linnes'in o kadar iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Hem maaşı yüksek hem de Galatasaray'da yıllardır duruyor. Linnes'in tek avantajı olan özelliği iki bekle de oynayabilmesi aslında. Ama Linnes yani bence şey değil ama Emre Taşdemir en azından yani götürebilir az çok Saracchi kadar olmasa da. Saracchi çok yetenekli bir oyuncu. Kiralık bir oyuncu ve genç. İyi de bir oyuncu ama Emre Taşdemir oynayacak. Taylan Antalyalı. Evet, son zamanlarda çokça ismini duydunuz Taylan Antalyalı'nın. Taylan yani çok iyi bir performans sergiliyor. Dinamik 6 numara. Yani dinamik 6 numara gerçekten de çok iyi. Hele son dönemlerde 6 numaranın dünya futbolundan kalkması. Ama Taylan Antalyalı çok iyi bir şekilde beceriyor bunu. Zaten normalde 8 numarada oynuyor, yani bu taraflarda oynuyor. Ama Fatih Terim'in elinde sezon başından beri 6 numara olmamasından dolayı, Etebo'nun da yeterli bir seviye göstermemesinden dolayı Taylan'ı kullandı. Normalde Taylan yani ilk 11 değil aslında yedeklere bile zor yazılıyordu. Bundan birkaç sene öncesi Galatasaray'da. Gerçi geçen seneydi. Bu sene yani Galatasaray'ın vazgeçilmez bir ismi olarak kaldı. O da boşluğu hani Galatasaray'ın bulunduğu durumu çok iyi değerlendirip kendisini Türkiye'nin çok güzel yetenekli oyuncular arasına aldı. Milli takım hakkında da çok fazla söylenti geliyor. Neden Şenol Güneş tercih etmiyor diye falan. Bilmiyoruz. Artık Taylan Antalyalı'nın da benim düşünceme göre milli takım formasını hak ettiğini düşünüyorum. Taylan'ın. Oğulcan, Feghouli, Emre Kılınç, Emre Akbaba dörtlüsünü ileride düşünüyorum. 4-1-4-1 oynatıyor Fatih Hoca.
Oğulcan Çağlayan birkaç maçtır oynuyor ve bence gayet ideal bir oyuncu. Geçen seneki Rize maçlarında hatırlıyorum ben. Rize'deydi galiba. Evet Rize'deydi. Gayet ideal bir oyuncuydu. Galatasaray için bence iyi bir transferdi. Oğulcan kaç maçtır da oynuyor ve bence gerçekten de iyi bir performans sergiliyor. Burada Arda Turan veya Feghouli'nin oynamak, Feghouli neyse de Arda Turan'ın oynamasından ziyade Oğulcan'ın burada oynamasını ben tercih ederim en azından. Feghouli'yi de kanattan yani buralara attı Fatih Hoca. Yani şunu söylemek gerekiyor ki Fatih Hoca'nın elinde çok eksikler var. Eksik yani. Galatasaray transfer dönemini hiç iyi geçirmedi. BT Boy'u aldılar. Yani doğru düzgün bir şekilde. Oğulcan'ı aldılar. Fatih işte. Yani ben Galatasaray'ın transfer sezonunu asla iyi geçirdiğini düşünmüyorum. Özellikle orta saha bakımından. Fatih Terim elinden gelen her şeyi yapıyor. Mesela Erol Bulut'un elinde Fenerbahçe'de çok büyük bir geniş kadro varken onu o iyi değerlendiremiyorken Fatih Terim dar bir kadroyu iyi bir şekilde değerlendiriyor. Feghouli burada oynayacak bence. Emre Kılınç. Ya arkadaşlar Emre Kılınç ben çok beğeniyorum. Yani Sivas'ta Mert Hakan'la birlikte çok iyi ikililerdi. Hatta Mert Hakan da gelecekti. Aslında bence Galatasaray Mert Hakan'ın gelmesi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Galatasaray'ın ihtiyacını karşılardı. Gerçi Fenerbahçe'de pek de iyi oynadığını söyleyemeyiz. Yani aslında Galatasaray şanslı mı şanssız mı pek bilemedim. Belki Galatasaray'da her şey daha değişik olabilirdi. Emre Kılınç çok iyi oynuyordu. Çok dinamik bir oyuncu. Fatih Hoca onu delici özellikle kullanıyor. Yani oradaki dengeyi bozup delici bir özellikle kullanıyor Emre Kılınç'ı. Emre Kılınç da gayet ideal bir oyuncu ve iyi bir oyuncu diyeyim. Hatta ideal değil, iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Emre Kılınç'ın. Bence burada Emre Kılınç çok ideal bir oyuncu. Aslında Emre Kılınç da kanatta oynuyordu. Onun da Fatih Hoca burayı devşirdi diyebiliriz. Emre Akbaba. Gerçi Emre Akbaba ile Emre Kılınç yer değiştirecek yüksek ihtimalle. <laughs> Yanlış yazmış olabilirim. Gerçi böyle de oynadıkları zaman da oluyor maç esnasında. Birkaç kere izlemiştim. İkisinin böyle aynı anda oldu zaten. Emre Akbaba çok şanssız bir oyuncu. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Alanyaspor'dan Galatasaray'a geldi. Çok da büyük umutlarla geldi. Galatasaray'ın çocuğu dediğimiz oyuncu. Galatasaray'da çok büyük sakatlıklar yaşadı. Çok şanssız bir oyuncu. Ama çok yetenekli ve iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Emre Akbaba'nın. Son birkaç maçtır da oynuyor. Bence Emre Akbaba oynayacak. Yani kesinlikle oynaması gerektiğini düşünüyorum. İleride Diagne. Yani Falcao oynamayacak. Arkadaşlar şunu kabul etmek gerekiyor ki Falcao istenilen gibi olmadı.
Yani hani hiç kimse şey falan demesin. Falcao'nun kesinlikle çok kaliteli bir oyuncu. Çok üst düzeyde bir kariyeri var. Ama Galatasaray'da iyi oynamadığını bence hepimiz kabul etmeliyiz. Diagne. Diagne de aslında çok iyi oynuyor. Hani böyle tam iyi bir santrafor diyemeyiz. Ama en azından bence Falcao'dan iyi oynuyor. Ve Galatasaray için en azından daha ideal bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray santrafor konusunda bir süredir sıkıntı yaşıyor. Bence benim düşünceme göre geçen sene, yani bu sezon transfer döneminde Adem Büyük'ü bırakmamaları gerektiğini düşünüyordum ben. Geçen sene iyi bir performans sergiledi. O Diagne zaten kiralıktı. Falcao'nun yokluğunda Adem Büyük bence gayet iyi bir oyun sergilemişti. Onu Malatya'ya bıraktılar. Hatta geçen hafta Fenerbahçe'ye de gol attı. Ama ne olursa olsun bence burada Diagne oynayacak, Falcao oynamayacak. Yani başka alternatifler mesela bu oyunda değişebilecek oyuncular derseniz Ömer Bayram bence girecek sonradan. Hatta ilk 11'de bile başlama ihtimali var. Ömer Bayram'ın girme ihtimalini ben düşünüyorum. Unuttuk onu. Kerem Aktürkoğlu. Çok iyi bir oyuncu. Genç ve gayet ideal bir oyuncu. Hatta birçok kişi onun yeni Franck Ribery Galatasaray'ın yeni Franck Ribery'si olduğunu düşünüyor. Bence çok iyi bir oyuncu. Kerem Aktürkoğlu. Geçen hafta da zaten sonradan girmesine rağmen golünü de atmıştı. Kerem Aktürkoğlu'nun da sonradan gireceğini ve Galatasaray'ın onu değerlendireceğini düşünüyorum. Arkadaşlar şu bir gerçek. Fatih Terim'in elinde geniş bir kadro yok ve bunu yönetmekte zorlanıyor ve aslında çok zorlanıyor. Evet, zorlanıyor ya. O 6 numara konusunda neler yaşadığını hatırlıyoruz. Etebo'nun da gideceği konuşuluyor. Kiralığını feshedeceğini. Arkadaşlar benim tahmini ilk 11'in böyle olacağını düşünüyorum. Yani kesinlikle değişmez diyeceğim. Taylan, Donk, Marcao kesin kalır. Feghouli'nin ve Diagne'nin, yani şöyle açıklayayım. Arkadaşlar şu ilk 11'de bence değişilmeyecek birkaç oyuncu var şu an en azından. Bence bu oyuncular Donk, Marcao, Taylan, Feghouli, Diagne. Değişilmez dediğim genel olarak değil bu arada. Bu hafta kesinlikle oynayacak dediğim oyuncular. Donk, Marcao, Taylan, Feghouli, Diagne. Ya Fatih hamlesi belki Okan Koç'u oynatabilir. Fatih Terim ona yeniden bir şans verebilir. Okan Koç'a. Yani Fatih Öztürk'ün performansını bence çoğumuz beğenmiyoruz. Bu oyuncular kesinlikle oynayacak diye düşünüyorum. Emre Kılınç da olabilir gerçi ama Fatih Terim bir anda Arda Turan hamlesi de yapabilir. Bunu bilmiyoruz. Feghouli, Marcao, Donk, Feghouli, pardon, Marcao, Donk, Taylan, Feghouli, Diagne oynayacak. Falcao oynamayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayınız.